Bu görüntüler Erzincan'da kaydedildi. Özel halk otobüsü karlı ve buzlu yolda ilerliyor. Bir süre sonra kontrolden çıkıp kaldırıma çıkıyor ve kaldırımda yürüyen vatandaşa çarpıyor. 64 yaşındaki Mustafa Yumuk kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Vurdum duymazlığın bu kadarına da pes dedirten bu görüntülerse Düzce'de kaydedildi. Sürücü ters yöne girmek için yolun boş olmasını kolluyor. Ardından yola çıkıyor. Ters yönde ilerliyor, karşıdan gelen sürücüleri de selektör yaparak uyarıyor. Sanki ters yönde giden kendi değilmiş gibi. Burası ise İstanbul Caddesi. Direksiyonunu aniden kıran otomobile arkadan gelen kamyon çarpıyor. D100 Karayolu Öztürkler Kavşağı'nda bir başka kaza. Işık ihlali yapan yolcu minibüsü otomobille çarpışıyor. Çarpışma anı kameraya an be an yansıdı. Yozgat'ta da kuralsız sürücüler yollardaydı. Kazalar en çok da kavşaklarda oldu. Kütahya'daki kazalar da onca uyarıya ve ibretlik görüntülere rağmen hataların devam ettiğini gösteriyor.